Yavuz Karasu.
Ne istiyorsun lan?
Seni merak ettim, senin için endişeleniyorum. Şaka şaka. Acılar içinde kıvranarak ölüme gitmek nasıl bir his onu merak ettim.
Şu mesele. Sana teşekkür edemedim. Ölmek isteyen bir adam için hediye gibi bir şey oldu. Sağ ol. Ama kendi ömrünü kısalttın Dragan. Seni gebertmeden ölmeyeceğimi biliyorsundur herhalde.
Elbette, elbette. Böyle afilli cümleleri kıvranırken de söyleyecek misin çok merak ediyorum Yavuz.
Ben defalarca öldüm lan. Beni bundan korkutuyorsun.
Ölmekten mi korkmuyorsun, ölümden mi korkmuyorsun emin değilim. Benim kastettiğim sen değilsin Yavuz. Ben arkadaşlarından, kardeşlerinden bahsediyorum. Belki onların ölebilme ihtimali seni korkutur.
O ne demek?
Sende bir adamın var. Adı Behram. Onu bir şekilde canlı olarak bana teslim etmezsen SİHA'mız yanlışlıkla onları vuracak.
Kendi ömrünü kısaltıyorsun. Onlara dokunursan...
Uzatma Yavuz. Ha şunu da söyleyeyim, gözüm üzerinizde olacak. Eğer bir şekilde adamlara haber uçurursan onlar ölür. Ya da bir şekilde onlar rotalarını değiştirip başka bir yöne giderlerse yine ölürler. Yani kardeşlerinin yaşayıp yaşamaması senin elinde Yavuz. Süren başladı.
Komutanım, iyi misin?
Yavuz ne yaptın? Hallettin mi görüntüleri?
O iş tamam usta.
Niye haber vermedin? Bu saate kadar sana ulaşamadık.
Vücudunda bir çeşit virüse rastladık. Araştırıyoruz fakat pek iyi huylu olduğu söylenemez.
Bir tedavisi yok mu?
Virüs çok etkili ve neredeyse tüm vücuda yayılmaya başlamış. Çok bilinen bir virüs de benzer özellikleri taşıyor. Fakat maalesef henüz bir tedavi geliştirilemedi. İlaç ya da aşısı da yok.
Yani?
Yani eğer vücudunda bu hızda yayılmaya devam ederse seni en fazla 6 ay daha yaşatabiliriz Yavuz.
Bir şey yok. Daha mühim bir mesele var. Hemen konuşmamız lazım.
Tamam.
Dragan aradı. Bizimkiler Behram'ı almışlar. Dragan Behram'ı geri istiyor. Paralı askerlere ait yasa dışı bir SİHA üssüne girmiş. Eğer Behram'ı ona canlı olarak götürmezsem SİHA ile bizimkilere vuracak, şakası yok.
Behram'ı timin elinden alamazsın. Ölürler de bırakmazlar.
Biliyorum usta, biliyorum. Ama vaktimiz daralıyor, bir yolunu bulmamız lazım.
Velev ki aldım. Peki sonra ne olacak? Adamı Dragan'a verecek halimiz yok ya.
Tabii ki vermeyeceğiz. Bulacağım bir yolunu. Yeter ki şu Dragan bizimkilere zarar vermeden engel olalım. Tek kurşun bile sıkmadan almamız lazım adamı.
Aklında ne var?
Biraz riskli ama bir şey var.
Fethi, istihbaratla görüşmeleri sağladık. Yarım saat sonra Marvarat yolunun 15 kilometre kuzeyindeki köyün girişinde buluşacaksınız. İki istihbarat elemanımız olacak. Teslimatı onlarla gerçekleştireceksiniz.
Parola nedir komutanım?
Siz telsiz kodunu söyleyeceksiniz. Teslim alan personel de operasyonun adını söyleyecek.
Emredersiniz. Gidiyoruz. Hadi şu herifi artık verelim istihbarata. Ne kadar kaldı Aşık? 3 kilometre komutanım.
Adım adım takipteyim Yavuz Karasu. Adamların Behram'ı teslim etmek üzereler. Ve eğer sen elini çabuk tutmazsan o timin üzerinde koca bir krater açacağım. Ve sen sadece toz bulutlarını göreceksin.
Sakın onların kılına zarar gelmeyecek. Getireceğim sana Behram'ı.
İyi edersin.
Komutanım burası. Erdem komutanımın söylediği nokta. Kimse yok burada.
10 dakika daha var. Erken geldik. Gelir birazdan.
Buluşma noktası ayrıntılarını biliyorsun. Almayın dinle. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol komutanım.
Kapan.
Yıldırım.
Senin adamı istihbarata teslim ediyorlar. Hepsini vurmamı ister misin?
Bekle. Yavuz'un mutlaka bir planı vardır. O kardeşlerini tehlikeye atmaz.
Evet. Birazdan alacağız özel kuvvetçilerden Behram'ı. Varmak üzereyiz.
Kan çekiyor kardeşim ama. Tanışıyoruz mu biz?
Yok sanmıyorum.
Siz yalnız gelmezdiniz.
Diğer arkadaş. Arabada herhalde ha?
Evet arkada o.
E bir görelim o yiğidi de. Tanışalım ha?
Ulan sen siyah mı satacaktın örgüte? Ha? Siyah mı satacaktın örgüte sen ha? Siyah mı satacaktın örgüte? Dur, dur, dur. Sen siyah mı satacaktın örgüte? Ha?
Sakin ol.
Dedim ben sana kan çekiyor diye işte. Helal kardeşim, ellerin dert görmesin.
Sağ olun beyler. Beyler eyvallah.
Selametle. Alın bu kansızı, cezasını çeksin.
Dur! Belgeler. Eyvallah.
Adamın gidiyor. Vuralım mı?
Bekle!
Komutanım, Behram'ı teslim ettik.
Tamam Fethi, geri dönebilirsiniz.
Emredersiniz.
Neredesin sen? Teslimat yapıldı. Seni uyarmıştım Yavuz. Şimdi kardeşlerinin ölümünü seyredebilirsin.
Behram yanımda.
Vay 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 vay. Aferin sana Yavuz. Bir şekilde her taşın altından çıkmayı başarıyorsun.
Şimdi adamlarımı oraya doğru yönlendiriyorum. Benim söylediğim yerde teslimatı yapacaksınız.
O olmaz işte. Adamını sağ salim almak istiyorsan benim söylediğim yer olacak. Adamlarını oraya göndereceksin.
Nedenmiş o?
Vaktimiz yok da ondan. Behram'ı yanlış adama teslim ettiklerini birazdan anlarlar. Kardeşlerimi iyi tanırım ben. Acele etmezsek taş üstünde taş bırakmaz Behram'ı geri alırlar. Anladın mı?
Bana sakın bir oyun oynama Yavuz. Sakın.
Nasıl olur? Biz Behram'ı teslim ettik. Anlaşıldı. Tamam. Tamam.
Komutanım.
Fethi istihbarattan aradılar. Behram'ı teslim almamışlar. Yanlış adama teslim etmişsiniz.
Ne? Nasıl olur komutanım? Bütün işaretleri biliyordu. Operasyon kodunu da doğru söyledi.
Nasılını sonra buluruz. Şimdi gidip hemen Behram'ı teslim alın. Çabuk olun.
Emredersiniz. Allah kahretsin.
Ne oldu?
Taklaya gelmişiz.
Nasıl?
Behram'ı yanlış adama teslim etmişiz.
Nasıl yanlış adama teslim ettik? İşareti de biliyordu, parolayı da. Kim bunlar lan?
Bilmiyorum. Keşanlı bas gaza bas.
Senin adam Türk sınırına girmek üzere. Bizim giriş iznimiz yok.
Sen de gir. Bize bir şey yapamazlar. Devam et.
Ama...
Devam et!
Efendim Yavuz.
Usta, tamamdır.
İşlem tamam.
Burası.
Behram nerede?
Arabada gayet iyi, merak etme.
Güzel. Birazdan adamlarım orada olur Yavuz. Behram'ı teslim edersin. Ha unutma. Hala tependeyim. En ufak bir hatanda hepinizi tek tek öldürürüm.
Hala beni ölümle mi tehdit ediyorsun?
Yalnız olmadığını biliyorum Yavuz. Sen kimsenin zarar görmesini istemezsin, değil mi?
Sakin ol. Benim de sana küçük bir sürprizim olacak. Küçük bir paket. Birazdan eline ulaşır, izlemeye devam et.
Bana sakın oyun oynama Yavuz Karasu. Sakın. Behram'ı indir. Hemen şimdi.
Şahinler, uçuşa yasak bölgede tanımlanamayan bir hava aracı var. İmha edilmesi için koordinatları veriyorum. Anlaşıldı.
İzlemeye devam et Dragan.
Hedefe son 10 saniye. 3, 2, 1. Hedef imha edildi.
Ne oldu? Neden gürültü gitti?
Neden olacak? Dedim sana. Adamlar SİHA'mızı imha ettiler.
Kahretsin. Bunun hesabını vereceksin Yavuz Karasu. Bunun hesabını vereceksin.
Bunlara alışsan iyi edersin Dragan. Yeni hikayemiz biraz aksiyon dolu olacak. Usta burası tamam.
Aferin evlat.
Komutanım seninkiler buldular bizi.
Bas kopuk bas, bas!
İşte burada.
Kimmiş bakalım bizi taklaya getirenler, bir görelim.
Göreceğiz kim olduklarını.
Komutanım biz nasıl atlatacağız bu abilerimizi?
Atlatamayacağız. Asla bırakmazlar peşimizi.
Karabatak, Çaylak. Lastikleri ateş edin.
Tamamdır.
Komutanım ateş açacaklar, ne yapacağız?
Dikkat! Dur! Dur, sakın ateş etme!
Öldü mü herif? Bir bilimde kurtardık komutanım.
Komutanım vallahi az kalsın patlıyorduk ha. Ama nasıldı ilk operasyonumuz ha? Hakkını verdim değil mi komutanım?
Verdin kopuk, eyvallah. Hadi bas.
Kimdi abi bunlar? Öğreneceğiz. İlla ki öğreneceğiz. Hadi.
Aşık Çaylak.
İşi terör örgütüne silahlı insansız aracı vermeye kadar götürecekler demek.
Öyle bir şey olmayacak.
Ya olursa? Ya verirlerse?
Bu işin peşini bırakmak yok kopuk. Terör örgütü hepsinin can damarı. Biz sadece örgütle değil, onun arkasındaki güçlerle de mücadele ediyoruz.
Örgüt demek sadece terör demek değil. Örgüt demek kara para demek. Uyuşturucu trafiği demek. En önemlisi psikolojik harekat demek.
Örgüt de biliyor, herkes muhtaç bunlara. Ha, şımarıyorlar, para isteriz, silah isteriz. Şimdi de siyah. Komutanım sen beni gönder sahaya, ben bakayım bunlar ne halt karıştırıyor.
Geç şöyle. Lan kopuk, yine koptun kendi kendine. Sakin ol. Behram düşürdü. Üzerinde bir imza var. Sence ne olabilir? Böyle gizli bir sembol gibi bir şey mi?
Bilmem. Fehmi yazıyor. Bu Türk işi.
Belki hediyedir.
Demek Behram buralardaydı.
Komutanım ben hazırlayayım arabayı, hemen gidelim.
Dur dur. Geç. Bizimkiler seni gördü, ortalarda dolanma. Ben bir bakayım.
Kapalı çarşıya git. Bir iki han var. Onlara da bak.
Komutanım atla hadi.
Laftan anlamıyor musun oğlum sen?
Komutanım sen nereye ben oraya, ben seni mümkünatı yok bırakmam. Başına bir iş gelir falan.
Bu deliği sen sardın başıma biliyorsun değil mi?
Yavuz bizim akıllıyla işimiz yok. Bizim işimiz hep delilerle zaten.